Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza yine tekrardan hoş geldiniz. Bugün böyle dünkü söylediğim gibi farmasi kargom gelmişti. Şimdi onu beraber açacağız. İçinde neler var, neler almışım. Onları sizlere göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi pat patla sarılıyor zaten. Bunlar kırılması, incinmesi asla söz konusu değil. Şöyle göstereyim. Şunları bir kenara çıkaralım. Evet, şuradan başlayalım. Burada böyle gördüğünüz gibi iki tane katalog var. Ee, biri Ekim'in, biri de Kasım'ın kataloğu. Ekim zaten bitiyor ama bana lazım olduğu için bir tane de Ekim kataloğu aldım. Ve Kasım kataloğu da Kasım geliyor ve bana lazım oluyor. Bir tane aldım bundan şimdilik. Şöyle de Doktor Cevdet Tuna'nın kitabı var arkadaşlar. Doktor Cevdet Tuna'nın hayatını anlatan bir kitap. İşte e, neler yapmış, nerelerde nasıl fabrikalar açmış, e, ilk yanık kremini, ağrı kesici kremini nasıl bulmuş. Bunlar hepsi hakkında bilgiler bu kitapta var arkadaşlar. Mutlaka alıp bir okumanızı tavsiye ederim. Sonrasında şöyle V C temizleyici aldım arkadaşlar. Bunu sadece V C'yi temizlemek için almadım. Bunu arkadaşlar çelik tencerelerinizin, çelik çaydanlıklarınızın altındaki bu sararmaları falan efsane bir şekilde çıkarıyor. Bunun için kullanmak için aldım. Hem lavaboya hem oraya hem de işte duşakabini falan da temizlerken kullanacağım diye bundan aldım. Bir de şöyle yağ çözücüm, benim yağ çözücüm bitmişti. Bundan da bir tane aldım. Sonrasında böyle aparatıyla birlikte geliyor arkadaşlar. Bu yağ çözücüler falan. Sonra bir de çok amaçlı temizleyici. Bunları şimdi ben sizlere göstereyim. Sonrasında neyi ne için aldım, neyi hangisi hediye geldi, hangisi hangisini ben ihtiyaçtan aldım. Bunların hepsini sizlere söyleyeceğim. Burada çok amaçlı temizleyici var. Bu da sıvı el sabunu. Doktor Cevdet Tuna'nın çay ağacı özlü.
Sıvı el sabunu arkadaşlar. Sonra burada el kremi var. Aynı sefa yağı içeren el kremi. Gerçekten ellerinizde böyle çatlaklar, kuruluklar falan varsa çok iyi geliyor bu. Yaralara falan da çok iyi geliyor. Burada da e, yine Doktor Cevdet Tuna'nın çay ağacı özlü yüz kremi arkadaşlar. Sivilceler için birebir bunlar. Bir de serumu var bu şekilde. Yani oradan görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yaklaştırayım isterseniz. Şöyle bu yüz kremi, bu da serumu arkadaşlar. Bir de e, yüz yıkama jeli, bir de toniği var. Onlarla birlikte böyle hepsiyle birlikte kullandığınız zaman efsane çözümler alıyorsunuz arkadaşlar. Sonuçları gerçekten mükemmel oluyor. Bu da bu şekilde. Devam ediyoruz. Şöyle de bir diş macunu aldım. Bu diş macunun içinde aloe vera var, ginseng, misvak. Bu diş macunu arkadaşlar beyazlamaya hem de hassas olan diş etleriniz için falan da gerçekten çok güzel bir diş macunu. Etkisini zaten kısa bir süre içinde görüyorsunuz. Bundan da böyle bir tane aldım. Sonrasında burada yine el kremi var. Argan yağı içeren farmasinin el kremi arkadaşlar. Burada antibakteriyel jel var. Hani bu, bu aralar, bu sıralar sık sık çantamızda taşımamız gereken bu. Ellerimizi sık sık dezenfekte etme, etmemiz gerektiği zamanlar kullanacağımız antibakteriyel el jeli arkadaşlar. Sonrasında burada bulaşık deterjanı var. Bulaşık deterjanım benim bitmişti. Ee, çok az kalmıştı. O yüzden böyle bir tane istedim ondan da. Sonrasında burada yine Doktor Cevdet Tuna'nın çay ağacı özlü sabunu var. Bu seriye gerçekten bayılacaksınız arkadaşlar. Bir alın, bir deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Devam ediyorum. Burada e, geçen günde Instagram'da sizlere anlatmıştım. Bizim sihirli süngerimiz arkadaşlar. Sonuçları zaten gözünüzde gördünüz. Ben size direkt duvarda uygulayıp göstermiştim. Ve o da gör, görmüş olduğunuz gibi çok az kalmıştı. Bundan da o yüzden bir tane aldım. Sonrasında burada da günlük tozları falan aldığım işte limon kokulu ıslak havlusu var. Farmasinin. Bunu siz zaten biliyorsunuz. Ben hani acil durumlarda tozları falan almam gerektiği zamanlarda hızlıca işimi bununla hallediyorum. Kaan'ın mama sandalyesini, buzdolabının yüzünü böyle, ondan sonra işte mutfakta mutfak dolaplarımın yüzünü böyle acilen falan silmem gerektiği zaman, ki Kaan'ın sandalyesini zaten her kullanımdan önce ve sonra bununla mutlaka temizliyorum. Hem bitkisel olduğu için hem de limon kokulu olduğu için efsane bir mendil arkadaşlar. Siz de kullanın, göreceksiniz zaten. Sonrasında böyle el dezenfektanından bir tane daha.
Burada farmasinin şöyle yakından göstereyim. Bu da farmasinin maskarası. Zaten fırçayı gördüğünüz anda performansı direkt gözünüzün önünde canlanacak arkadaşlar. Sonrasında burada limon kolonyası var. Şöyle göstereyim. Bunlar zaten böyle çanta boyu arkadaşlar. Şöyle ikisini alın, çantanıza atın. İstediğiniz yerde kullanmak için gayet de kullanışlı ve bence çok tatlılar yani. Şöyle gayet de küçükler, çanta boyu. Bir de burada son olarak da yağ bezim var arkadaşlar. Ocağı, fırını falan temizlemek için bu bezimiz gerçekten çok, sadece yağ çözde değil. Bunun ikisini birlikte kullandığınız zaman sonucu hızlı bir şekilde göreceksiniz zaten. İkisi muhteşem ikili. Benim e, vazgeçilmezim zaten bu ikisi. Benim farmasiden aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Bun, bunların arasında bana hediye gelenler de var. İşte bir belirli bir alışveriş sonrası birkaç hediye yolluyor farmasi. Onun hediyeleri de var. Benim ihtiyaçlarım da var bunların arasında. Şimdi onları size ayıracağım. Hangisi hediye, hangisi benim ihtiyacım, bunları sizlere ayırıp göstereceğim şimdi. Şu kutuyu şöyle alalım. Şöyle bölme bölme ayırdım arkadaşlar. Hangisini ben istedim, hangisi bana hediye geldi, hangisi başlangıç paketi, bunları şimdi sizlere ayrıca göstereceğim. Şurada benim istediklerim var. Şu V C temizleyici, yağ çözücü, bulaşık deterjanı, yüz kremi, yüz serumu, ondan sonra diş macunu ve yağ kir bezi. Bunlar şu bölme benim istediklerim arkadaşlar. Sonrasında farmaside her iki yüz T L alışveriş üzerine hediye veriyorlar. Birinci ay hediyesi, ikinci ay hediyesi ve üçüncü ay hediyesi olarak hediyeler veriyorlar ve şöyle birinci ay hediyesi olarak da bana bunları göndermişler. Böyle bir hediyesi var farmasinin. Sizin de bilginiz olsun diye şöyle söylüyorum. Bu aynı sefa yağı içeren el kremi, sonrasında el dezenfektanı ve burada da maskara var arkadaşlar. Bunları aldığım için bana şu üçü hediye geldi arkadaşlar. Ve burası da başlangıç paketimiz. Bu bizim yeni çıkan başlangıç paketimiz arkadaşlar. Bu Nisan ayında yeni çıktı. Bunun özel mıknatıslı bir kutusu yok. Öbürlerinin mıknatıslı özel kutusunda geliyor. Ama bu daha yeni çıktığı için bunun böyle normal şöyle kutuda geliyor.
Şimdi içeriğini gösteriyorum sizlere. Bu benim her zamanki kullandığım ıslak mendilim zaten. Şu da yine benim her zamanki kullandığım sihirli süngerim. Ve içerisinde böyle limon kolonyası var. Sonra el kremi var. Argan yağı içeren el kremi var. Şöyle sıvı sabunu var. Sonra el, el dezenfektanı var böyle. Ve çok amaçlı temizleyicimiz var. Biraz sabunumuz var. Bu temizlik ürünleri içeren başlangıç paketimiz arkadaşlar. Sizlerin de bilgisi olsun diye söylüyorum. Çünkü sistemde siz bunları ayrıca başlangıç paketinin içeriğini göremiyorsunuz. Sistemde bunlar yok. Ve bunun için sizlere de fikir olması amacıyla ben şöyle temizlik ürünleri içeren başlangıç paketimin içeriğini sizlere teker teker gösterdim. Ve şöyle bir şey var. Başlangıç paketini arkadaşlar herkes alamıyor. Farmasiye gelen ve ilk siparişini veren girişimci olarak başlangıç paketinden yararlanabiliyorsunuz. Normalde bu başlangıç paketinin fiyatı iki yüz yetmiş T L arkadaşlar. Ama e, farmasiye yeni üye olan arkadaşımıza bu temizlik ürünleri içeren başlangıç paketimiz yetmiş beş T L'ye alabiliyorsunuz. Sadece ilk siparişini veren arkadaşlar bundan yararlanabiliyor arkadaşlar. Ve bu sadece temizlik ürünlerini seçmek zorunda değilsiniz. Bakım ürünleri içeren var, kozmetik ürünleri içeren var ve erkek bakımı e, ürünleri içeren başlangıç paketlerimiz var. İstediğiniz e, hangisi ise onlardan seçebiliyorsunuz. Herhangi birini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama sadece ilk siparişini veren üyelerimiz bundan faydalanabiliyor. Bunu da sizlere söylemek istedim. Şimdi sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Farmasiye gelin gelmek için arkadaşlar bu kadar korkmanıza, bu kadar çekinmenize gerek yok. Zaten üyelik ücretsiz. Her ay sipariş vermek zorunda değilsiniz. Her ay sipariş verme limitiniz, kotanız yok. Sipariş verme zorunluluğu yok arkadaşlar. Diyelim ki eğer vazgeçtiniz, bu iş yapmaktan vazgeçtiniz ki bence vazgeçeceğinizi düşünmüyorum. Vazgeçtiğiniz zaman üyeliğinizi istediğiniz zaman iptal ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun için ücret veya sermaye ödemiyorsunuz. Hiçbir şekilde böyle bir şey yok. O yüzden içiniz rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla farmasiye kayıt oluşturabilirsiniz. Farmasinin güzelliklerinden yararlanabilirsiniz. Marketinizi değiştirip evinizin ihtiyaçlarını farmasiden alabilirsiniz. Çünkü zaten daha önce de söyledim. Marketten bu ürünleri aldığınız zaman size belirli bir hediyeler vermiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi zaten şu üçü bana hediye geldi. Böyle hediyeler vermiyor size market. Gelin marketinizi değiştirin. İnsanlar farmasiden maaş alıp evine ek gelir getirip Eşine yardımcı olup çocuklarına bakan kadınlarımız da var, girişimcilerimiz var. Siz de onlardan olabilirsiniz. Eşinize yardımcı olabilirsiniz. Farmaside kaybedeceğiniz hiçbir şey yok ama kazanacağınız çok şey var. Bunu unutmayın. Gelin deneyin, baktınız olmuyor. İstediğiniz zaman iptal edebilirsiniz zaten. Zaten iptal edeceğinizi düşünmüyorum. Çok güzel fırsatları var. Çok güzel primleri var. Hani bunlardan yararlanabilirsiniz. Satışlar yapabilirsiniz. Mesela şu ürünler bana hediye geldi ya. Ben şimdi bunun, bunları satarsam, eğer katalog fiyatından satarsam bana bunun karı geçiyor arkadaşlar. Böyle karlar edinebilirsiniz. Mesela birkaç kişiye daha önerip böyle kendinize üye kazanabilirsiniz, grup oluşturabilirsiniz, ekip oluşturabilirsiniz ve bu oluşturduğunuz ekibinizle çalıştığınız zaman, el ele birlik olup çalıştığınız zaman çok güzel kazançlar elde edeceksiniz zaten. Şimdi ben de size diyorum ki gelin benim ekibime, bizim grubumuza gelin, size eğitimler verelim. Gruplarımızda zaten her şey anlatılıyor. Zaten eğitimlerde de merak ettiğiniz bütün soruların cevabını alıyorsunuz orada zaten. Yeni kayıt olan üyelerimize özel eğitimlerimiz var. Sonra müdürlerimize özel eğitimlerimiz var. Sonra platinlerimize, işte liderlerimize özel eğitimlerimiz var arkadaşlar. Şimdi siz de yeni geldiğiniz zaman sizlere de yeni gelen üye olarak, girişimci olarak sizlere de eğitimler verilecek. E, bu işi bilmiyorum, ben yapamam demeyin arkadaşlar. Bu eğitimle e, birlikte siz de neler başarabileceğinizi göreceksiniz zaten. Benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Kargomu da açtım sizlerle birlikte. Ben şimdi bu videoyu burada kapatayım. Bu video sadece böyle farmasi ile alakalı olsun istediğim için bu video böyle oldu. İnşallah umarım bu videodan geri dönüşler alırım. Sizlere zaten benim ekibime gelen herkese ben desteklerimi esirgemiyorum arkadaşlar. Siz gelince zaten göreceksiniz bunu. Merak ettiğiniz sorular varsa eğer videonun altına yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ya da açıklamalar kısmında benim Instagram hesabım var. Oradan D M'den de bana ulaşabilirsiniz. Umarım inşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Farmasiye de eğer üye olmak isterseniz, kayıt oluşturmak isterseniz, bizim grubumuza katılıp eğitimler almak isterseniz eğer dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşıp oradan da yazabilirsiniz. Ee, seve seve yardımcı olurum size. O zaman yine bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.